Adının başında çok fazla sıfat taşıyan isimlerden biriydi Türkiye'de Murat Öztürk. Eski haber kameramanı, efsanevi gökyüzü muhabiri, sivil akrobasi pilotu ve pilot eğitmeniydi. Adana'da pazar günü gösteri uçuşu sırasında uçağının düşmesi sonucu hayatını kaybetmişti. Cenazesi dün akşam İstanbul'a getirildi. Türk Hava Yolları'na ait bir uçakla ve İstanbul'da meslektaşları tarafından karşılandı. Onlar tarafından cenazesi omuzlara alındı ve şu dakikalarda ise Ataköy 5. Kısım Camii'nde son yolculuğuna uğurlanıyor. Murat Öztürk uzun yıllar TRT'de kameramanlık yapmış. Kameramanlık yaptığı dönemde havacılıkla tanışmıştı. Hazarfen Havaalanı'nın kurucuları arasında yer alıyor. Ayrıca özel bir şirket kurdu ve o kurduğu firmada da çok sayıda pilot yetiştirmiş bir isim. Aslında hatırlanacağı gibi geçen yıl Hazarfen Havaalanı'nda da yine bir iniş sırasında bir kaza atlatmıştı. Kazadan sonra iyileşti, iyileşir iyileşmez yeniden gökyüzüne dönmüştü Murat Öztürk. Bugüne kadar yakın çevresinin ifade ettiğine göre 10.000 saate yakın uçuş tecrübesi var ki çok çeşitli sivil havacılık uçaklarıyla elde edilmiş bir tecrübe bu. Türkiye'nin aynı zamanda ilk gökyüzü muhabiriydi. Türkiye özellikle Marmara bölgesinde İstanbul'da meydana gelen birçok olayı onun gökyüzünden çektiği görüntüler ve fotoğraflarla tanımıştı, bilmişti. Eşi Nilgün Öztürk az önce çok kısa bir açıklama yaptı güçlükle. Gökyüzü aşığıydı dedi onun için. Onun önceliği her zaman uçmaktı. Hayatımızdan da uçup gitti. Son uçuşu da bu oldu dedi. Evet, Murat Öztürk son yolculuğuna uğurlanıyor. Öğle namazını mütakip kılınacak cenaze namazının ardından Eyüp Sultan Mezarlığı'nda toprağa verilecek. Söz yeniden merkezde.